Günaydın değerli takipçilerim. Bugün menümüzde güzel bir menemen yapayım dedim şöyle. Biberle şöyle kıymayı tuzla kavuruyorum. Şurada domateslerimi yıkadım, şöyle soyuyorum. Sular da yok arkadaşlar. Çayımı demledim. Yapım aşamasına devam edelim. Güzelce bunlar kavrulsun. Kabukları soyulmuş domatesi de ilave edeceğim. Arkadaşlar biberler iyice kavruldu. Şimdi şöyle kabuğunu aldım, soydum, domatesleri de ilave edeyim. İyice bunlar bir ezilsin. Arkadaşlar şöyle ezelim kaşığın sırtıyla da. Ve fazla ölmüş domates de sevmiyorum. Şöyle güzelce yumurtası biraz az, domatesi bol şekilde seviyorum. Sizler nasıl seviyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Biraz karabiber, biraz da kırmızı biber ilavesi yaptım. Şöyle ezmeye devam. Ağzını kapatayım. İyice güzel bir hasmahal olsunlar. Sonra en sonunda yumurtasını ekleyeceğim. Üç tane de yumurtasını kırdım şöyle. Hemencik şöyle azıcık patlatalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar çırpılmış yumurta da böyle hiç güzel durmuyor. Çok azıcık şöyle patlatarak şey yaparım ben. Bakın böyle de deneyin, daha çok seveceğiniz. Hemen de ağzını kapatalım. Menemenimiz hazır. Ve altını kapattım. Şimdi sunum zamanı. Ve mutlu son. Pazar sabahlarına yakışır. E, lezzet tadım yapmayalım mı? Hmm. on numara beş yıldız. Denemenizi tavsiye ederim.